O zaman hazır oyun konusu açılmışken gelin bu şeye bir bakalım. Game Awards muydu neydi? Yeni oyun ödülleri falan oldu ya.
İstiyorum. Ne oldu abi? Game Awards 2024 şovu yapıldı. Daha yeni, taze taze, sıcak sıcak yapıldı. Şimdi bitti, seyrettim ve beklediğim
Felaket iyi oyunlar var abi. Vallahi hiç bakmadım, bir bakalım. Bir tek şeyi gördüm. Oyun ödüllerinde en iyi oyunu Astro mu ne almış? Bilmiyorum ya. Wukong'un alması gerekmez mi ya?
iki oyun duyuruldu. Aslında duyurulmuştu zaten de videoları gösterildi yani. Bunlardan bir tanesini burada görmeyi hiç beklemiyordum. Dedikoduları çıkmıştı Witcher 4 diye. Görünce büyük <laughs> dumur oldum. Diğer görmeyi beklediğim oyun da Mafia'ydı. Onu da ilk defa böyle görmüş olduk gerçekten. Ya tam var ya, benim için yapılmış özel bir şov gibiydi yani. Hayatımda çok özel dediğim iki oyunun da videosunun aynı şovda yer alıyor olması harbiden ya dedim ki ulan bu Jeff bana mı yaptın lan sen bunu Jeff? Şimdi ilk olarak Witcher 4'ü gördüğüm ana bir ışınlanıyorum. Şu an Malezya'dayım. O yüzden sabah izliyorum. En çok merak ettiğim iki konu Witcher 4 gösterilecek diye muhabbetler döndü sunumdan önce. Bir de Half-Life 3 gösterilecek diye muhabbetler döndü.
Half-Life 3 gösterildi mi?
Açık söyleyeyim, ikisine de inanmıyorum kardeşim. Yani Half-Life 3 öyle imkansız.
Half-Life 3 olsa görürdük ya herhalde. Half-Life 3 görülmedi herhalde. Olsa ne güzel olur ha.
Yani Witcher 4 için de çok erken. Has Harrison Ford'u getirmişler. <laughs> Oha, Harrison Ford'u nasıl getirdin lan? Unreal Engine 5. Oğlum Witcher mı lan bu?
'Tain't the easy times what shape us, nay.
Witcher. Vallahi Witcher. Ana Witcher.
<laughs>
Has. Oğlum çok erken değil mi lan? Lan oğlum erkenden yayınlıyorsun. Bak Cyberpunk'ı da böyle yaptın. Erkenden yayınladın, sonra oyun 8 sene sonra çıktı. <laughs> Witcher lan. Gameplay gösteremez.
O zaman baba bu oyun çıkmadan bir Witcher 3'ü oynayalım ya.
İmkanı yok. Sadece sinematiktir. Ama bekleyen sinematikleri çok iyi oluyor. 10 yıl bunu izleriz artık.
Yırttınız yırttınız kendinizi Witcher Witcher Witcher.
Oyun çıkana kadar. Ay.
A Witcher?
Witcher tabii ya.
Witcher! 'Tis tradition.
Kadın Witcher.
Chosen she is by the gods!
No!
O Ciri.
You chose her.
Abi özür dilerim, çok küfür ettim ya. Oğlum ben bambaşka bir hikaye anlatacak zannediyorum. Ciri'yi mi anlatacaklar? Oğlum o zaman Geralt falan gösterecekler mi? <laughs> Allah delireceğim. Abla Salvation'a mı gidiyorsun? Nereye gidiyorsan yardır git. Öğrenmiş Geralt'tan tabii. Kardeşim potion'unu içeceğim. Düşmanı <laughs> üteceğim. Ben gerçekten şeye çok şaşırdım ama. Yani Witcher'ın bu kadar devamında geçen bir hikaye yapacaklarını hiç düşünmemiştim. Oğlum çünkü hep New Saga, New Saga yani yeni bir başlangıç, yeni bir şey dedikleri için ben yeni bir şey anlatacaklar sandım. Gerçi gene yeni bir şey anlatıyorlar da yani ben <laughs> yepyeni bir şey anlatacaklar. Yani hiç tanımadığımız şeyleri anlatacaklar sandım. The Witcher direkt 4 diyorlar bile ya. Çıkış tarihi vereceğim mi? Veremezsin tabii. Nereye vereceğim? O büllük var mı daha? Çok erken oğlum ya. Daha çok erken ya. Şimdi bununla alakalı biraz konuşmak lazım. İnternetteki yorumlara da baktım. Nedense insanlar şunu söylemiş. Ya Ciri çirkinleşmiş mi falan gibi yorumlar gördüm ama şöyle bir şey var abi. CD Projekt Red'in CGI'larında karakterler oyundakinden biraz farklı gözüküyor. Aslında Geralt'ta da benzer bir durum vardı. Dikkat ederseniz Geralt'ın yayınlanan ilk sinematiklerinden bir tanesinde A Night to Remember sinematiği vardı. Orada Geralt'a bakarsanız abi oyundakinden bir tık daha farklı gözüktüğünü hissedeceksinizdir yani. O yüzden sinematik karakter daha farklı gözüküyor diye çok da böyle yaygara yapmak bana çok anlamlı gelmedi açıkçası. Ancak şunu biliyorum, CD
Abi Witcher 45 saat falan sürüyor. Yayına gider mi bilmem ya. Bakarız, yayınlık bir oyun değilse de YouTube'a oynarız ya. Zor değil oğlum.
Projekt Red'in sinematik göstermesi oyunun yakında çıkacağına bir işaret değil. Bakın lütfen buradan yanlış bir çıkarım yapmayın. Çünkü Cyberpunk'ın ilk CGI fragmanının kaç yılında çıktığını bir hatırlamanızı isterim. Tabii bunu görünce korkmuş olabilirsiniz ya biz bu oyunda böyle 10 yıl bekleyecek miyiz diye. Bekleyeceğimizi zannetmiyorum. Çünkü CD Projekt Red kritik bir karar aldı. Oyun motorlarını değiştirdi. Normalde oyun yapan firmanın abi kendine ait bir oyun motoru vardı, Red Engine diye. Cyberpunk'ı bununla yapmışlardı. Ve yaparken çok çile çektiklerini söylediler. Çünkü oyun motorunu craft etmek, adapte etmek, kendi iş gücünü buna harcamak firmaları bazen
Bu arada bu oyunun ilk başlarını hatırlıyorsanız.
zorlayabiliyor. Onun yerine abi Unreal Engine 5'e dönmeye karar verdiler. Çünkü neden abi?
Ha, geri dönmüşler.
Unreal Engine 5 oyun motorunda oyun geliştirmenin şöyle bir kolaylığı var. Epic Games yani Unreal Engine 5'in sahibini arıyorsun, diyorsun ki kardeşim ben bunu bunu yapacağım. Oyun motorunuzu nasıl adapte edebilirim? Veya bana bir adamını gönder veya bana 10 adamını gönder, şunu bir adapte edelim falan. Yardımı
Tabi böyle büyük bir firmaya da o firma her türlü yardımcı olur.
alabiliyorsun. O yüzden işler hızlanıyor. Yine de o kadar hızlı olacağını zannetmiyorum. Benim tahminim Witcher 4'ü 2028'de görürüz. Geralt'ın bu arada oyunda olacağı artık net %100 gibi bir şey. Hatta o Geralt'ın seslendirmeni <laughs> uyarı yemiş oyunu yapanlardan. Çünkü abi Geralt'ın seslendirmeni abi Doug isimli abimiz gitmiş sağda solda konuşmuş. Ya evet Geralt var Witcher 4'te olacak falan diye.
Ha. Ha.
Yani ben de varım Witcher 4'te falan diye. Yapımcılar demiş ki oğlum lan konuşma hani
<laughs> Bu da harbiden yani orada bir şey varken, bilinmezlik varken adam bozmuş her şeyi.
anlatma falan diye. O da hakikaten biraz ayarsızmış yani. Ne anlatıyorsun abi sen, adamlar sürpriz yapacak belki
<laughs> Varım arkadaşlar, evet buradayım.
bir şey yapacak. O yüzden uyarı vermişler. Biraz kulağını çekmişler yani. Ama Ciri'nin olduğu bir yerde Geralt'ın olmamasını zaten yani çok anormal karşıladım açıkçası. Bu açıdan çok fazla tanıdığımız karakter göreceğiz. Çok fazla tanıdığımız ortam göreceğiz. Aslında siyasi iklim falan da hep bildiğimiz siyasi iklim olacak. Yani bambaşka 100 yıl sonrası veya 100 yıl öncesine gitmiyoruz Witcher dünyasında. Ya bu bir yandan sevindiriyor nostaljik hisler bakımından. Yani aa diyorum evet eyvallah hani güzel. Bir yandan da şey olayı garip geldi tabii yani. Ulan yepyeni bir pencereye yelken açabilirdik aslında Witcher dünyasında diye bir düşüncem de oldu. Ama bakalım yani CD Projekt'te güveneceğiz artık bu açıdan. Karakterin kolundaki zincirin yeni silahlardan biri olduğunu gördük. Yani Ciri bir yerde zinciri fırlatıyor, canavarı yakalıyor ve bir alev veriyor zincire. O sayede işte canavar yanıyor falan. Yani belli ki o zincir kritik bir item olacak bizim için. Onunla düşmanları yakalayacağız, zıplatacağız. İşte ona böyle elemental bir şeyler yükleyip düşmanlara farklı hasarlar vereceğiz falan. Yani iki kılıç kadar önemli bir eşya olacağını varsayıyorum. Bu fragmanda gösterdiklerine göre çünkü özellikle üzerine düşünüyorlardır diye bana o hissiyatı verdi en azından.
Kesin oynayacağım mı? Oynarız da ne zaman bilmiyorum.
Sonunda Witcher 4 ile alakalı konuşuyor olmak, yani eldeki resmi şeylere dayanarak konuşuyor olmak da ayrı bir heyecanmış yani.
Mafya'nın da 4'ü geliyor değil mi?
Yani artık <laughs> bu da oldu. Aha mafya.
Aa.
Are bound by blood. This is
Oğlum ne olur güzel bir şey yapın lan. Vaa, teknik olarak çok iyi duruyor yalnız. <laughs> At falan da süreceğiz yani, güzel.
Arabalar ve atlar beraber olacak. Güzel güzel, hoşuma gitti. Kurdukları ortam falan bence çok çok doğru bir seçim olmuş.
Mafya kesin oynarız abi. Mafya çok iyi ya.
Yani hani zaten Amerika'da yaptıklarını yaptılar. Biraz da kökenlere geri dönelim demişler. Dönmüşler de hoş duruyor. Şu an Mafya'dan beklediğim en önemli şey hikayeye gerçekten ağırlık veren bir oyun olması. Mafya serisi açık dünya olmasıyla değil abi, iyi hikayeler anlatmasıyla aslında bilinen
Evet ya. Abi çok güzeldi ya. Mafya 1-2, 3'ü zaten kimse oynama dedi. Oynamadık o yüzden. Ama 1-2 mükemmeldi ya.
bir seri olması lazım. Mafya 1 böyleydi. Bence Mafya 2 de böyleydi. Mafya 3'te bu durum biraz çığırından çıktı. Aslında orada da güzel bir hikaye var gibiydi ama işlenmesi o kadar zayıf oldu ki bir yerden sonra aynı şeyleri defalarca yaptığım bir oyuna dönmeye başladı. Yani Mafya açık dünyada dükkan
Bence derslerini çıkarmışlardır ya. Her türlü. Değil mi?
patlattığın bir oyun olmamalı. O zaman yani kötü oluyorsun ve başka bir şey oluyorsun oğlum. Ama bununla beraber özlere döneceklerini söylemişlerdi. Daha böyle hani orijinal mafya oyunlarındaki böyle hani açık dünyadan ziyade böyle hikaye ağırlık verecekleri, böyle hikaye action ağırlık verecekleri bir oyun yapacaklarını söylemişlerdi.
Çok iyi. Ha? İşte bu ya.
Burada gördüğüm şey onun sinyallerini çok güzel veriyor bana. Ortam, o Sicilya atmosferi, onun dışında işte at kullanıyorsun, teknolojinin daha eski olmasından dolayı kullandığın silahlar falan daha o tip silahlar. Benim daha bireysel olarak tercih ettiğim bir dönem ve farklı bir şey sunacak gibi hissettirdi. Bakalım nasıl olacak. Ama tabii bazı insanların şeyi beklediğini tahmin ediyorum böyle. Hani Amerika'dan anlatılan o gangster hikayesi var ya işte hani İtalyanlar Amerika'ya geliyor ve orada mafya kuruluyor vesaire.
O da güzel hikaye orada.
Oradaki dükkan basma mevzular, siyasi çıkarlar falan.
Evet. <laughs>
O taraftaki politikayı görmek klasik mafya anlatısı açısından daha böyle herkesin beklediği bir şey olabilir. O Godfather dönemi gibi söylediğim dönem. Burada hani Sicilya'ya dönmesi herkesin hoşuna gider mi ondan emin değilim ama çıkınca göreceğiz artık.
Abi hikaye güzel olduktan sonra benim her türlü hoşuma gider. Aha, Sifu ne yapıyormuş lan Sifu?
Sifu'yu yapanlar
Oo, bu oyunu gördüm. Bu oyunu gördüm. Egemen atmış bana şey diye. Kanka artık kalede Ego var'a yine başlıyoruz. Çok iyi duruyor lan bu oyun. Bak bunu %100 oynarız. 2025'in yazında çıkıyormuş. Vallahi çok güzel duruyor bak.
futbol oyunu yapıyor. Ne alaka lan? Bayağı third person futbol oyunu izliyorum şu anda yani.
Çok iyi oğlum.
Bildiğin third person bir futbol oyunu var ekranda.
Çok iyi oğlum.
Allah Allah, çok acayip.
<laughs> Bildiğin Rocket League Pro Soccer'ın karışımı gibi bir şey olmuş.
Bayağı hareketler falan yapıyorsun abi.
Bayağı iyi duruyor.
Çekiyorsun bildiğin klasik futbol oyunu gibi. Hani özel bir güç de yok gibi duruyor.
Çok iyi oğlum ya.
Rematch, Online Football Action. Oyunun ismi bu. 2025'te çıkması planlanıyormuş. Yani gösterilen şey değişik duruyor ama hani hangi yönüyle öne çıkacak da böyle rekabet edecek, yani hitap ettiği kitle
Oy. Abi çok iyi. Bunu net oynarız bak. Ben size söylüyorum. Bunu direkt not alın. Bu oyunun yamyamı olmaya çalışırım. Şey olarak yani hani öyle mükemmel oynama değil de aktif olarak oynarım.
kim olacak onu merak ediyorum. Yani futbol kitlesine mi hitap edecekler yoksa böyle aksiyon oyunu sevenlere mi hitap edecekler? O ikisinin birleşimi varsa onlara mı hitap edecekler? Futbol oyunlarını çok seven ve Sifu'yu da çok seven bir kesişim kümesi gibi bir şey hayal ettim şu an. Hakikaten biraz daraldı o kesişim kümesi yani. Ben varım. <laughs> Kardeşim var. <laughs> Birkaç kişi daha buluruz. Yani vardı herhalde. Belki de fazladır benim bildiğimden. Bu adamlar
Bakmayın bu arada Pro Soccer ve Rocket League'in de böyle kendine öz böyle bir sağlam bir tayfası var yani. Aktif oyuncu tutarlar bence.
daha önce de böyle bir online oyun denedi. Dövüş oyunu odaklı.
Absolver. Bunu da hep yıllarca söyledim size. Biz bunu abi bayağı bir Bir yanlış değilsem bir 2-2,5 saat falan bir girmiştik biz bu oyuna. Ha bak 4 saat oynamışız. Ta 2017'de Tuğkan abilerle beraber girdik. Dedik ki abi online dövüş oyunu çıkmış. Hani bayağı bildiğin şey falan <laughs> yapıyorduk. Köşede birini sıkıştırıyorsun, dövüyorsun amına koyayım, anladın mı? Çok keyifliydi. Denedik denedik de sonra oyuncu oyuncu azdı, bir şey azdı, saldık. Bunu 2017'de oynamıştık biz bunu. Harbi çok konsept güzel aslında, anladın mı? Sıkıştırıp dövüyorduk ama. <laughs> 2017.
O bir şey olmadı oyundan. Sonra oyunun üzerine Sifu'yu inşa ettiler.
Evet ya.
Yakın dövüş odaklı böyle. Yani bunda da bilmiyorum, bana çok umut vermedi ama
Bence bu oyun tutar ya.
görelim yani. Şovun bir sürprizi de Elden Ring Nightreign'di abi.
Niş bir kitlesi olur ama.
Yani
Abi bunu da net oynayacağım bak. Bunu da konuştuk.
hiç beklenmedik böyle. Kimsenin beklediğini, kimsenin dedikodusunu yaptığını bile görmedim. Bir anda çıktı, herkes ne olduğunu şaşırdı.
Bunu net oynarım bu arada, söylüyorum.
Survival, co-op, roguelike elementleri bulunan Fortnite'tan bazı şeyler falan. Yani çok değişik bir oyun gelecek. Öncelikle şunu söyleyeyim, bu bir DLC değil. Başlı başına satılacak bir oyun ve hikayeli bir oyun da değil aslında. İster tek kişi ister üç kişi oynayabileceğiniz bir yapım. Ama mantık şu, 8 tane hero var böyle. Bu 8 hero'dan birini seçiyorsun aslında. Bildiğimiz Elden Ring'in haritasının bir kısmına giriyorsun. Aslında harita çok farklı bir harita değil yani. Bu yeni bir şey yaparlar mı bilmiyorum ama aynı haritaya giriyorsun. Ve amacın karakterini geliştirip 3 gün boyunca hayatta kalmak gibi düşünebilirsin. Belli şeylerle karakterini geliştiriyorsun işte, kendine bir oyun tarzı, bir dövüş tarzı seçiyorsun artık.
Direkt oynarım.
Elden Ring'den aşina olduğun o dövüş stilleri var ya, işte onları seçiyorsun. Yanındakiler de keza aynı şeyi yapıyor ve birbirinize en uyumlu şekilde ilerleyip düşmanları kesmeye
Abi bunda biri büyücü olacak, biri yakında tankımsı olacak, biri de damage olacak. Uyumlu bir şekilde döneceksin. Herhalde çünkü co-op olduğu için ona göre bosslar geliyordur.
çalışıyorsunuz. Her gece olduğunda da harita bildiğin daralıyor. Nightreign'in aslında biraz esprisi oymuş yani. Hani harita daralacak, boss savaşı çıkacak abi.
Ha.
Boss'u kesmeye çalışacaksın. Sonra bir sonraki güne taşıyacaksın kendini.
Oo.
Arkadaşlarından
Oğlum güzel lan.
biri öldüğü zaman da abi onun için oyun bitmiyor. Ayağa kaldırabiliyorsun onu. Hatta döve döve ayağa kaldırıyor musun? Bayağı vura vura ayağa kaldırabiliyor musun yani? Üçünüz ölürseniz mevzu bitiyor. Oynayanlar bu arada çok keyif aldıklarını söyler. Özellikle Elden Ring'i sevenlerin bayılacağını düşünüyor herkes yani. Hani Elden Ring'i çok sevdiysen, uzun saatler oynadıysan ve daha da oynamak istiyorsan yani hakikaten tam senin kalemin bir oyun geliyor. Ben şahsen bu co-op yapısından dolayı çok böyle bir soğuk girdim. Çünkü ben normal Elden Ring'de de online bir şeye girişmiyorum yani. Ama sonra single player'da oynayabileceği söylendi. Yani tek başımıza da oynayabiliyormuşuz. Yine de ne kadar heyecanlanacağımdan emin değilim.
O da iyi.
Yani yeni bir şey görmüyor olmak aslında mevcut karakterlerle, mevcut asetlerle, mevcut şeylerle yeni bir şey yapılıyor olması beni çok heyecanlandırmadı. Zaten başında da büyük ihtimalle Miyazaki yoktu yani. Orijinal oyunları yapan adamın olduğunu zannetmiyorum. Bu biraz böyle sanki yani From Software kızma da hani biraz hızlı cukkalayalım <laughs> oyunu gibi hissettiriyor ama bir yandan talep de olduğunu görüyorum yani. Çünkü reaksiyonlara baktım, herkes aşırı heyecanlı. Ve kesinlikle iyi bir oyun olacağına eminim. Eğer doğru bir fiyatlandırmayla satılırsa da keyifli oynanacağından da eminim. Daha hızlı, daha yüksek tempolu bir şey bu arada.
Ben direkt denerim valla.
Hatta şey diyen vardı, IGN'in editörü. Ya speedrun yapıyor musun gibi hissediyorsun diyordu yani. Karakterin zaten haritada gezmesi de artık daha hızlı. Engelleri hızlı aşıyorsun işte, bir şeye tutunup uçarak böyle uzak yerlere gidebiliyorsun. Bir servis oyunu falan da değil bu arada. Devamlı update edecek işte, her yıl güncellenecek, yeni etkinlikler, yeni öyle bir oyun olmayacakmış. Bir kere çıkacak, oynayacağım, bitecek.
Chat'i açalım ya. Saçma sapan muhabbetler dönerse kapatırız ekip. Biraz o şeyi de yapalım. Normal chatimizde de konuşalım ya. Sadece abone modda kalmayalım şu an. Güzel bir video, herkesin dahil olabileceğini düşünüyorum. Trollemeyin, saçma sapan yorumlar yapmayın baba.
Kendi aramızda oyunları değerlendirelim.
İyi bir roguelike oyun geliyor gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar.
Bu arada şu an neredesin sen diye soranlar olabilir.
Aleykümselam, hoş geldiniz kardeşler.
Şu an Malezya'dayım. Neden? Öyle gerekti. <laughs> Ben Malezya'ya gelmeden önce geçtiğimiz haftalarda Monster'ın bir etkinliğine de gittim. Bu etkinlikte ne olacağını söylemişlerdi bize. Hani buyurun sizi bekliyoruz demişlerdi. Bir gittik abi, bildiğin oyuncu bilgisayarı var oyuncular için.
From the creator of ne oğlum, adam gazı verdin. Aa, Ico, Shadow of the Colossus. Ay abim dönmüş mü sektöre?
Shadow of the Colossus'u ben biliyorum lan bir yerden.
Benim çok sevdiğim oyun Shadow of the Colossus'u yapan abimizin yeni oyunu geliyor. Çok kısa bir duyurusunu gösterdiler. Aslında biraz konsept trailer gibi bir şeydi. Bir karakterin böyle bir şey tırmandığını görüyoruz. Ve tırmandığı şey böyle bir robot demeyeyim de hani büyük bir robotumsu bir şey.
Robot.
Onun kafasının içine giriyor. O sırada dünyanın yok olmaya başladığını görüyoruz. Kafa da abi vücuttan kopuyor ve hani uzaklaşıyor. Tam Shadow of the Colossus'u yapan abiden bekleyeceğim tarzda bir şey. Neden? Devasa bir şey var bindiğimiz, tırmandığımız. Cepte bu okey. Gene büyük ihtimal yanımızda böyle bir bize eşlik eden bir şey olacak. Çünkü hani Last Guardian'da da bu konsepti denemişti ve hani gerçekten sıkıntılar olsa da değişik bir konsepti abi. Yine bu konseptin üzerine gidecek diye tahmin ediyorum. Yani bu adam bir şey yapıyorsa takip etmede fayda var abi. Çünkü gerçekten de çok özgün işler ortaya çıkarabilen bir. Last of Us Part 2'nin de PC'ye gelişi duyuruldu bu arada. 3 Nisan tarihinde PC'ye çıkacak. Yani
Yani abi ben bu PlayStation'ın oyunlarının bu şeyini artık değiştirmesi lazım abi ya. Ya bir oyun PlayStation'a çıkıyorsa atıyorum bir ay sonra falan gelmesi lazım abi. Oyunun her şeyini oynadı millet. Her şeyini biliyor. Hikayesini biliyor. Bilgisayara çıkana kadar ooo. Ya eyvallah anlıyorum, çok güzel de ne bileyim onun için biraz daha şey ya banlasanıza o saçma sapan kod mod yazanları banlasanıza Johnny. Hiçbir yararları yok ya. Koyun abi, oyun dışında başka ne sohbet ediyorsunuz? Ne güzel sohbet ediyoruz burada amına koyayım. Boş boş muhabbet çeviriyorsunuz ya. <clears throat> Evet, konsol sattırmak için ya. Ya ama bir şey diyeceğim. Kimse konsol almaz o zaman. Ya bence artık o devir geçti arkadaşlar. Yani atıyorum konsola bir oyun çıkıyor mu? Ya en azından şöyle bir 3 ay sonra çıksın, anladın mı şimdi? Tamam anlıyorum. Konsolu satmak istiyorlar. Mantıklı eyvallah da. Yani bu oyun çıkalı ne kadar oldu abi? The Last of Us 2'nin remastered'ı mıdır nedir? Çıkalı ne kadar oldu? 2 yıl olmamış mıdır? 2 yıl da bence çok geç ya. Aleykümselam. Ha 6 ay olur falan anlarım da 2 yıl çok geç ya. 2-3 yıl arası bir şey olmuştur diye tahmin ediyorum. Rahat olmuştur ya. O bence biraz etkiliyor yani, ne bileyim.
PC sahiplerinin beklediği oyunlardan bir tanesi olduğunu tahmin ediyorum. Yani muhakkak bakın, muhakkak şans verin derim. Oha, bu ne lan? Bayağı iyi duruyor.
Bu şey mi lan? Neydi o Japon oyunu? O değil herhalde.
Çok güzel gözüküyor bu.
Ne güzel duruyor lan harbi. Allah Allah.
Oo, lan. Bu her neyse şu an aşırı hoşuma gitti.
Yakuza ama o değil ha. Yakuza'yı yapan firma mı yapıyor bunu? Sanki çok benziyor gibi ya. Sanki o firmanın oyunu gibi.
Oo, lan.
Güzelmiş lan.
Bu her neyse şu an aşırı hoşuma gitti.
Allah Allah.
Bu her neyse ben bunu oynamak istiyorum şu anda. Ha, Yakuza yapanların yeni oyunu bu da.
Ha belli abi.
Project Century. Abi oh be, en sonunda başka bir şey yapıyorsunuz ya.
Ben oynarım bunu ha.
Yani Yakuza'ya da bir şey demiyorum. O da güzel oyun yani. Yapsınlar hani bir şey. Eyvallah da abi o 28 yıl oldu yani. 58 tane Yakuza oyunu çıkarttınız. Hakikaten insan artık başka bir şey görmek istiyor ya. Ya bir de belli ki yani siz Japonsunuz diye size pozitif ayrımcılık yapıyoruz. Çünkü hani <laughs> Ubisoft bunu yapsa ağzını burnunu <laughs> kırarız yani. Yatar lan 20 tane Assassin's Creed oyun yapılır diye. Ama Yakuza'nın öyle bir kitlesi var ki, öyle bir şey var ki yani. Hani o gerçekten o işten
Güzel duruyor la oyun. Ne diyorsunuz?
muaf kalıyor gibi. Ben başka bir şey görmek istiyordum bu insanlardan. En sonunda geldi ve çok iyi duruyor yani. Bak yıllardır niye yapmadınız diye şimdi bağırasım geldi. Joseph Fares'in yeni oyunu Split Fiction. Aslında It Takes Two'da gördüklerimizin daha gelişmiş bir versiyonu yapacaklar. Ben çok açıkçası
Oo oğlum bu ne güzel oyunlar geliyor lan bu sene. Heyecanlandım ha. Vallahi heyecanlandım. Allah Allah, bu sene güzel oyunlar var ha.
gaza
Hepsini oynayasım geldi bak. Bir tanesine bile şey yapmadık ha neredeyse.
geldim. Sen de her şeye gaza geliyorsun diyeceksin ama hakikaten It Takes Two mesela oynarken abi hani güzeldi eyvallah ama birkaç bir şey bana böyle eksik gelmişti.
Çok eğlenceli, çok güzel oyun.
O eksikleri kapatacak böyle gerçekten onu alıp tepeye çıkaracak bir oyun gibi duruyor. Mevzu şu, iki karakter var abi. Bu karakterler simülasyondalar. Aslında karakterlerden bir tanesi cyberpunk bir evrende simülasyonda kalması gerekirken diğerinin fantezi dünyasında bir simülasyonda kalması gerekiyor. Bunlar ikisi beraber abi hem cyberpunk dünyaya gidiyorlar hem de fantezi dünyasına gidiyorlar. Ve yine It Takes Two'da yaptığı gibi her bölüm farklı mekanikle aslında oyunu geliştirecekler ki It Takes Two'da bunu iyi yapmışlardı.
Oo ne güzel la.
Gördüğüm kadarıyla burada onu daha da iyi hale getirecekler. Bir örnek verdi Joseph Fares mesela. Bir oyunun başında abi biz böyle bir ejderha yumurtası bulacağız. Ejderha yumurtasından böyle ejderhaların hani yavaş yavaş çıktığını göreceğiz. O sırada onlar bizi mesela böyle ufak kanatlarıyla karşıya geçirecekler. İşte onların böyle uçuş
Ha. Sonra büyüyecek, gelişecek onlara.
gücünü kullanarak sağa sola zıplayabileceğiz daha uzun. Sonra bunlar şeyden çıkacaklar, ejderha yumurtasından çıkacaklar, böyle daha aksiyona girmemize yardımcı olacaklar.
Allah Allah.
En sonunda daha büyük ejderhaya dönüşüp bizi bölüm içerisinde uçarak bir yere taşıyacaklar. Yani bölüm içerisinde bir tane bir şey verip onunla da oynamıyorsun. Hani o da gelişiyor geliştikçe falan.
Gelişiyor.
Bu kafada bir şey yapmaları ilginç. Ben hani takip edeceğim bir oyun olacak. Gene şey muhabbette var bu arada. Sadece bir kişi alıyor oyunu. Ondan sonra siz istediğiniz arkadaşınızla beraber oyunu
Güzel. Bu olayı çok seviyorum bu arada. Boşa iki kişiye aynı anda para harcatmıyor yani. Oyunun satış politikası olarak da bence etkili bir yöntem.
oynayabiliyorsunuz. Yani iki kişi oynamanız gereken bir oyun. Bak co-op oyunlara çok bayılmam ama bu kafada geliştirilen bir oyuna saygı
Ben aşığım abi. Co-op oyunları böyle, özellikle bu aynı firma sanırım. Abi adamların 3 tane bu tarz oyunu var. Diğerleri belki bir iki tane de vardı bilmiyorum ama bu 3 oyunu da çok seviyorum. Mükemmel ya.
duyuyorum. Neden? Çünkü adam diyor ki kardeşim ben bu oyunu iki kişiye özel tasarladım diyor. Hani şey demiyor, ister iki kişi oyna ister dört kişi oyna demiyor. Veya ister tek başına oyna demiyor. Ben diyor bunu iki kişilik
A Way Out. Uf, A Way Out.
yaptım diyor. Bak adamın hedefi belli. Aa, Onimusha mı lan bu? Vallahi Onimusha ya, ben sana söyleyeyim. Bugün oğlum eski markaların yeniden ayaklandığı günlerden bir tanesi gibi oldu. Onimusha.
Çok iyi.
Onimusha.
Onimusha'nın geri dönmesi çok sevdim. Onimusha çünkü Capcom'un zamanında yaptığı çok iyi bir aksiyon oyunuydu. Tabi yıllar içerisinde abi hani marka ayakta kalmakta
Ghost of Tsushima'ya benziyor değil mi? Ben yanlış bilmiyorum.
zorlandı falan, farklı şeyler denedi. Hatta Jean Reno ile <laughs> Onimusha karakterinin beraber olduğu bir Onimusha oyunu bile var. Ne alaka diyeceksiniz. Evet, çok fazla insan onu dedi. Ne alaka? Yıllar sonra bu formula geri dönmesi güzel abi. Capcom çünkü zaten eski markalarını güzel diriltmeye başladı tekrardan. Burada da iyi bir iş ortaya çıkaracaklardır. Game of Thrones'un oyunu gördük en sonunda. Ben bu Game of Thrones'un oyunu duyduğumuzu hatırlıyorum sanki böyle bir oyun gelecek diye ama bu mobil oyun olacak mı diye kafama yazmışım. Böyle daha böyle basic, basit bir oyun olacak gibi düşünmüştüm ama gösterilen şey ciddi prodüksiyonlu bir işin geldiğini işaret ediyor. Tüm ünlü karakterleri
Allah Allah! <laughs> Oğlum bu ne la? Allah Allah!
gördük abi, işte Jon Snow'muş, Cersei'miş, Jaime'ymiş falan, kim varsa gösterdiler yani. Ve işte şey muhabbeti dönüyor. Geliyorlar hani onlar geliyor, onlar geliyor falan diye. Biz de orada bir karakteri canlandırıyoruz. O karakterle Game of Thrones dünyasında belli başlı yerlere gideceğiz. Çok fazla heyecanlanmıyorum aslında Game of Thrones seven bir insan olarak, son sezondaki felaketlere rağmen seven bir insan olarak heyecanlanmak isterim ama işin içinde hala da bana böyle bir pis bir koku var gibi geliyor.
Son sezon dışında. <laughs>
Yani bu fragmanda şu hissiyat aslında var. Bu bir aksiyon oyunu olacak böyle, hani taş gibi bir aksiyon olacak hissiyatı var ama sanki oynanış yayınlandığında böyle ya bu tam bizim beklediğimiz şey değilmiş gibi bir şey diyeceğiz diye hissediyorum.
Vay vay, you know nothing you know.
O beni bir korkutuyor. O yüzden biraz daha bu oyunu görmekte fayda var. Ama eğer böyle hani böyle Crimson Desert ayarında bir şey olacaksa üh derim. Hani öyle bir setup'ta, öyle bir grafikte falan Game of Thrones temalı bir oyun oynamayı isterdim açıkçası. Crimson Desert demişken abi 2025'in sonunda geleceğini de duyurdular. Ben inanmıyorum 2025'in sonunda geleceğine. Bu adamlar devamlı bir çıkış tarihi söyleyip duruyorlar ama yani neyse, en azından yaklaşıyoruz. Yavaş yavaş adım adım oraya doğru
Bu adamların ben her sene ismini mi duyuyorum ya? Ben mi yanlışım?
geliyoruz. Bence bu oyun 2025 sonunda çıkmayacak. Çünkü ben şunu bekledim açıkçası. 2025'in yaz aylarında çıkacağız demelerini bekledim. Sonra 2025'in sonuna doğru ertelerler diye bekledim. Ama büyük ihtimalle şey olacak. 2026'ya satacaklar. Bir de şöyle bir tehlike var abi. Şu an yapımcılar tam çıkış tarihi söylemek istemiyorlar. Çünkü GTA 6 ne zaman çıkacak
<laughs> Herkes korkuyor bu arada oğlum. Korkmaz mısın lan? Canavar var karşında. Final boss amına koyayım. Bildiğin yani, anladın mı? Aynı anda denk gelsen şöyle GTA 6'nın çıktığı o bir ay iki aylık ya da işte o çeyreklik döneme denk gelsen boku yedin. O GTA 6'nın bir efektinin geçmesi lazım şöyle bir 6 ay 7 ay falan.
belli değil. Herkes çünkü ondan bir kaçacak yani. O yüzden herkesin gözü GTA 6'da abi ne olacak, abi ne olacak, ne zaman geliyor, ne zaman
Doğru bu arada ya. Direkt batırır yani. Çok iyi bir oyun çıkarsan bile gölgesinde kalırsın.
geliyor diye. Devam oyunlarını da gördük abi. Outer Wilds 2 duyuruldu. Obsidian'in yaptığı bir rol yapma oyunu Outer Wilds. Güzel de bir oyundu aslında. Keyifli bir oyundu ama hani şahsen ben böyle Obsidian'dan daha iyisini beklerdim. Gördüğüm kadarıyla aksiyon kısmını bayağı coşturmuşlar abi. Görsel tarafta bayağı kuvvetlendirmişler oyunu. Rol yapma oyunları açısından Obsidian zaten hep belli bir standardı koruyor. Burada da muhakkak koruyacaktır yani. İlkinin üzerine yeterince seviye koyabilirlerse daha fazla kitleye ulaşacak bir oyun olacaktır. Long Dark'ı sevenler için de Black Forest'ın duyurusu geldi. Yani Long Dark çok takip etmiyorum. Bu zaten
Ben işte bunu bekliyordum arkadaşlar. Size bunu dedim ya. Biri dedi ki yok yalan, öyle bir şey yok. Var işte.
Long Dark için bunu bekliyordum.
Bilinen bir proje miydi, sürpriz miydi ondan emin değilim. Ama Long Dark 2 takısıyla geldiği için yani Long Dark seviyorsanız heyecanlanırsınız diye düşündüm. Yani o hayatta kalma teması hoşunuza gidiyorsa, abi kışın
Ha, bu direkt ikinci oyunu. Bir de co-op mu?
takısıyla geldi. Yani Long Dark çok takip etmiyorum. Bu zaten bilinen bir proje miydi, sürpriz miydi ondan emin değilim. Ama Long Dark 2 takısıyla geldiği için yani Long Dark seviyorsanız heyecanlanırsınız diye düşündüm. Yani o hayatta kalma teması hoşunuza gidiyorsa, abi kışın ortasında biz nasıl yaşayacağız <laughs> diyorsanız Long Dark 2 duyuruldu.
Allah Allah.
Borderlands 4'ün de oynanış videosu gösterildi. Görsel olarak çok güzel duruyor. Özellikle o estetiği bu tarz bir görsellikle böyle seviye olarak yükseltmeleri falan hoşuma gitti. Dying Light The Beast'ten de böyle belli sekanslar gördük. Araç kullandığımız bir sekans vardı. Dying Light The Beast yeni Dying Light oyunu abi. İlk oyundaki karakterin hikayesine aslında ağırlık veriyor. Parkur elementleri mevcut durumda, işte silahlı aksiyon mevcut durumda. Görsel olarak yine böyle seviye yüksek duruyor. Dying Light 2 kadar böyle geniş çaplı bir oyun olmayacağını söylemişlerdi ama gösterilen şeyler hakikaten ciddi seviyede bir oyunun geldiğini işaret ediyor. Büyük ihtimalle daha kısa sürede biten, böyle
Neler varmış lan bu sene? Hepsi ama herhalde 2025-2026 falan da var.
1800 tane görev yapmana gerek kalmayan, böyle 20 saat oynadım mı tamam bitti abi geçmiş olsun diyebileceğim bir oyun yapacaklar. Bak oyun sektörü buna doğru kaymaya başladı.
Daha güzel. Daha güzel.
Büyük oyun yapmak o kadar <laughs> maliyetli bir hale geldi ki artık böyle ara oyunlar da çıkacak yavaş yavaş. Yani 50-60 saat, 80 saat sürmeyecek abi, böyle 10 saat, 15 saat sürecek ama görüntü kalitesi anlamında kuvvetli olacak oyunlar da böyle artık yavaş yavaş geliyor. Bak bir oyun daha gördük.
Bu arada Dying Light serisi bizim hep araya gitti fark ettiyseniz. Aslında bir baştan başlayıp şu Dying Light çok güzel oyun yani. Aslında girip bir Dying Light'a yapıştırmak lazım ha.
Dispatch diye. Bu oyun normalde söylesem bana hani böyle öf sıkıldım artık o tattan diyebileceğim bir oyun olacaktı ama videosunu izleyince çok hoşuma gitti ya. Daha bu oyunun mevzusu şu aslında. The Wolf Among Us, işte Tales from Borderlands'ı yapan ekibin yaptığı yeni bir oyun bu. Yani bu yüzden büyük ihtimalle hikayelerle etki edebildiğin, kararlarınla hikayeyi şekillendirebildiğin bir oyun göreceğiz.
Bizde.
Ya bu tarzdaki bu oyunlara mesafeli birisi olarak ya şimdi bırak bunları falan derdim ama demiyorum neden? Birincisi seslendirmen kadrosu bayağı iyi. Aaron Paul var abi, Laura Bailey var.
Jesus.
Bayağı ünlü birkaç isim daha var. İkincisi de tema şu. Sen süper gücünü kaybetmiş bir süper kahramansın aslında. Süper kahramanların olduğu bir evrendesiniz yani. Ve bildiğin karakola gidiyorsun. Karakolda çağrılara cevap veriyorsun. Yani sen şunu yapıyorsun. Sana bir çağrı geliyor suçla alakalı. Diyorsun ki ha bu suça bu süper kahraman uyar. Ha şu suça süper kahraman uyar. Yani aslında karakterimiz bezmiş, yeteneklerini kaybettiği için mutsuz ve karakolda böyle kös kös oturan, aynı zamanda gelen çağrıları doğru yerlere atamaya çalışan ve tekrardan süper kahramanlık yapmaya çalışmaya hedefleyen bir tip. Hem karakterin o bıkkın mizacı hoşuma gitti hem de diğer o weirdo tipler, süper kahraman tipleri falan hoşuma gitti. Aslında yakın zamanda bu tarz böyle süper kahramanları eğip büken temada çok fazla iş çıktı işte.
Güzeldir lan.
Invincible onlardan bir tanesi, The Boys onlardan bir tanesi. Hani tematik olarak biraz bayabilir miydim diye düşündüm. Çünkü bu konu işleyen çok iş görmeye başladık. Fakat bu biraz daha kendine has hava verdi bana. Bir de görsel tarzı falan da çok hoş. Hani bir şey oynuyor muyum, izliyor muyum arada bir yerde kalıyor gibi. O yüzden takip edeceğim ya. Fragmanıyla beni tavlayan yegane oyun oldu yani. Hani hiçbir şey hakkında bilmiyorum. Fragmanını gördüm. Aa bu neymiş lan dedim.
Aleykümselam.
Nadir oyunlardan biri. Bu videoda bahsettiğim oyunla alakalı bir sürü yeni detaylar da gelecektir bu arada. Çünkü daha hepsi taze duyuruldu. Ben de böyle taze taze çekiyorum videolarını. Böyle yeni yeni şeyler paylaşılabilir. Onları da böyle size haber ederim zaten. Bak bu paylaşıldı, şu paylaşıldı vesaire diye.
Because tonight is such a special show, we do have one more thing.
Ha, Oha. Intergalactic. Heretic Prophet. <laughs> Naughty Dog'un oyunuymuş lan bu.
Naughty Dog'dan da kötü oyun kolay kolay çıkmaz ya.
Aslında şöyle mantıklı, bunu söylentiler çıkmıştı demişlerdi yani bilim kurguda geçen ama ben onu sanki God of War'u yapan abi Cory Barlog var ya, onun yapacağı oyun diye hatırlıyorum. O böyle sci-fi bir oyun yapıyordu diye aklımda kalmış. Neil Druckmann'ların ne yaptığıyla alakalı çok fikrim yoktu. Böyle first person shooter yapabilirler diye dedikodular vardı. Ama gördüğümüz kadarıyla abi gene third person kamerasından oynadığımız bir aksiyon oyunu gelecek. Fakat bilim kurgu düzleminde, bilim kurgu seviyesinde gelecek. Naughty Dog yapıyorsa her türlü beklersin abi. Yani Naughty Dog'un klası, çıtası, teknik seviyesi, hikaye anlatıcılığı falan her ne kadar tartışmalar olsa da çok üst seviyede yani.
Naughty Dog ya. Naughty Dog'un bir tek abi ikinci oyunda Last of Us'ta çok fazla zorladı empatiye yani. Empati, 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 empati. Eyvallah anlıyorum. Çok güzel bir konuya değiniyor aslında ama ikinci oyunda o empatiyi çok yüklüyor insana. O yoruyor mesela biraz. Hikayesi yine güzel, mükemmel de sıçtı yok ya, sıçma değil de. Çok aşırı bir yerde mesela onun böyle bir 2-3 saatlik bir yeri vardı. Orada sırf o karaktere empati yapalım diye öyle bir uzatmıştı ki.
Lan güzel ha. Vallahi gider ayak. Aa, bu
Yoksa konusu falan mükemmel oğlum. Mükemmel oyun.
yıl en verimli geçen oyun duyurusu anlamında şey olabilir, ödül töreni olabilir. Ha tabii şovdaki en önemli olaylardan bir tanesi yılın oyunu ne oldu diye soruyorsan abi yılın oyunu Astrobot oldu. Ben buna itiraz etmem. Yani bence tüm adaylar çok güçlüydü. Bir tane aday böyle çok öne çıkmış durumda değildi. Kim alsa şaşırmazdım.
Ben Wukong almasını bekliyordum.
Astrobot aldı.
Oynamadım ama ne bileyim Astrobot çok mu değişik bir yenilik yaptı?
Şaşırmadım. Şey açısından olumlu geldi bana. Shadow of the
Herhalde benim bildiğim bu Astrobot'ta feci bir şekilde şey var. Mekaniksel bir şeyler falan filan var. Öyle bir muhabbet biliyorum. <clears throat> Ama ben hep Wukong alır diye tahmin ediyordum.
Erdtree'ye verilecek mi ödül, verilmeyecek mi diye bir tartışma
O denemek lazım oğlum. Bu demek ki böyle bir ödül alıyorsa bu oyun vardır bir olayı.
olmuştu. Çünkü Shadow of the Erdtree DLC oyun olduğu için yani ne işi var bu listede, neden onu aday ettiniz falan gibi tartışmalara konu olmuştu.
Bu DLC abi. Evet.
Gördük ki yok. Black Myth Wukong ödül alacak mı diye bir tartışma vardı. Black Myth Wukong'a ödül verecekler mi, vermeyecekler mi? İşte Çinli oyun bilmem ne falan onun muhabbeti olacak mı diye onu da ödüllendirdiler. O da en iyi aksiyon oyunu ödülünü aldı mesela. O da yılın oyunu adayları arasında vardı.
Abi Astrobot'a ve Balatro'ya ödüller yüzünden fazla bindirmişler. Bunları yapanlar bence oyunlardan anlamıyor. İki oyunun da hakkını aldığını düşünüyorum. Astro'ya Sony lobisi deniyor ama Wukong da temiz değil. Adamlar ülkesinde oyunculara parayla oynatıp zorla iyi yorum yaptırıyorlar. Oynayan Çinler söylüyor. Wukong kötülemiyor ama her yıl Souls tarzı oyunlar çıkarken Astro Sony'yi kurtarabilecek servis oyunu vatandan çıkarabilecek bir oyun. İşte bilmiyorum. Astrobot'u ben şey olarak çok duydum. Böyle mekanikleri çok iyi işte o kolla beraber farklı farklı olaylar oluyor, bir şeyler oluyor falan. İyi hissiyatlar yaratıyor falan diyorum ama denemek lazım bak, ciddi söylüyorum.
Ben hani Wukong'un almasını bekliyordum ama Astrobot'un da şey bir oyun olduğunu biliyorum, böyle ilginç farklı bir konsepti var.
Yılın oyunu olmadı da en iyi aksiyon oyunu oldu. Final Fantasy Rebirth'e ben bir tık üzüldüm. Final Fantasy Rebirth'ün bence bir tık daha fazla ödül alması gerekirdi. Çok çok kaliteli bir oyun olduğunu düşünüyorum. Her yönüyle hem geniş bir oyun hem de çok fazla yapabildiğim bir oyun hem de bunları üst seviyede yapabildiğim bir oyun. Onun ödülü biraz az geldi bana ama yani bundan dolayı da şey diyecek halim yok yani. Hani yazıklar olsun, şike var falan diye bağıracak halim yok yani. Hani o yüzden hayırlara vesile olsun. Astrobot gibi oyunları daha çok görmek dileğiyle yani. Sevgiyle yapıldığı, sektör trendlerini kovalamak yerine nasıl satarız, nasıl yaparız diye gerçekten aşkla yapıldığı belli olan bir oyun. Ya
Değişik geliyor ama yine bana ya. <laughs> Deneyeceğim ben oyunu.
arkadaşlar 12 saattir bilgisayar başındayım. <laughs> Videoyu yetiştireceğim diye. Şöyle bir sıkıntı fark ettim. Çok küfür etmişim oğlum ya. Vallahi normalde bu kadar küfür eden bir insan değilim de şöyle bir problem var. Birincisi tekrar çekme şansım olmayan şeylerdi bunlar. Yani yoksa o küfürler <laughs> etmezdim. Çok anlık şeylerdi. İkincisi de bir haftadır ailemden uzaktayım. Ve şu anda erkek egemen bir topluluğun içerisindeyim. Ben ne zaman erkek egemen bir topluluğun içerisinde kalsam küfür ağzıma yuva ediyor. Hep bu böyleydi var ya. Allah'ın belası, ne zaman böyle bir erkek <laughs> kalabalığına girsem aynı şey oluyor. Pis bir adama dönüşüyorum. Bunun için özür diliyorum herkesten. Böyle bir insan değilim. Yani videoda öyle olmuş. Bu benim gerçek kimliğimi yansıtmamaktadır.
Ama bu arada baya güzel bir şey olmuş ya. Game of the Year ödülleri midir nedir?
<laughs> Neden öyle oldu onu da anlamadım ama neyse. Bunu ekleyeyim dedim de sonra <laughs> insanlar yanlış bir algı oluşmasın yani.